Prenses Halı Yıkama. 2008 yılından bu yana hizmet veren Prenses Halı Yıkama, halılarınızı evinizden alır, antibakteriyel temizleme ürünleri ve özel fırçalama tekniğiyle halınızı derinlemesine temizler. Son model temizleme makineleriyle uyguladığı bu teknik sayesinde halılarınız yüksek hijyene ve temizliğe ulaşır. Kirden arınan halılar yüksek sıkma işlemiyle %95 oranında kurutulur. Prenses Halı Yıkama, siz değerli müşterileri için halılarınızı tüy ve tozdan arındırıp, derinlemesine temizlenip kurutulan halılarınızı yüksek kapasiteli, hijyenik ve nemden arındırılmış geniş, sıcak özel kurutma salonlarında halılarınızı nemden ve kokudan arındırıp, halınıza özel etiketlerle paketleyip, siz değerli müşterilerine güler yüzlü personelleriyle kısa sürede ulaştırmaktadır.